Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Brawl Stars gülmeme challenge'ları yapıyoruz.
Hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar.
Evet, ayrıca bu videoya like atıp kanalımızı da alttan abone olmayı unutmayın. Ve şimdi
Arkadaşlar bir de Kerem'in Brawl Stars'ta bir karakter çıkarma taktiği var. Eğer 100 abone olursak onu göstereceğiz. Neyse uzatmayalım lafı, geçelim.
hacı bak gülmeyin.
Güneşe kaç tane neyse son söz.
Gülmeyelim. Yoksa kaybederiz.
Help?
Aa.
Ana.
Ana ikisi de öldü.
Abi çok şap.
İnternet dondu.
Evet arkadaşlar reklam geldi. Geçelim reklamı hemen.
Evet geçiyoruz.
Evet geçtik. Top geliyor. Top geldi ve gol oldu.
Gol.
Oo.
Evet. Kırmızı takım yeniyor. Kim yenecek? Kırmızı takım kaybetmiştir. Aslında pek şey değildi.
Evet ya biraz komik değil.
Yani bayağı komik. Pek komik değil yani.
Loser! Check out my guns! <laughs> 1, 2.
I want to die. Fight!
Pek komik değil gibiydi.
Eyvallah.
Evet, diğer şeyimize.
Wow.
Are you kidding me?
Wow.
Evet arkadaşlar, ilk challenge'ı kaybettik. Kaç tane su içelim? Bir tane su içeceğiz.
Evet.
Video sonunda ne kadar gülersek bir tane su içeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk suyumuzu içeriz, sonra gösteririz arkadaşlar. Evet, başlayalım.
Evet. Bo Dynamite'ları öldürmekte.
The last one. Complete the mission.
Beyaz mega bo var.
Evet, yenmiştir. Beyaz Mega Bo
Yendik. Ulan herkese taret, Penny'nin tareti ne biçim vuruyor lan?
ne biçim vuruyor?
Uy.
Çok vurdu. Herkesi öldürdü.
No mercy.
Penny'nin tareti. Aman Allah'ım, nereye gidiyoruz?
Lan CSGO'nun sesini yapmışlar.
Dynamite'ımız var. Ve Dynamite'ımız bir takım perişan etti.
Artık komik değil ya. Yani komik gelmiyor bana.
Komik gelmiyor bana.
You gotta be kidding me.
Geliyorlar. Komikti ama. Ama gülmüyoruz.
This is so humiliating.
Bull ile Rico var. Ölüyorlar. Bull ile Rico değil. Evet, o takım ölmüştür. Bull koşmakta ve kaleyi paramparça etmek. Şu ana kadar biraz komikliği düştü gibi.
Yani evet ya. İlk başlardan biraz komikler arkadaşlar. Bazen ben şeyden güldüm abi. Kerem. Böyle müzik şeyi var ya. Komik müzik sesi. Ona gülüyorum ben bazen. Ona güldüm.
Evet. Bir tane Daryl var.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ha. Ay, Rico herkesi öldürdü abi. Tamamdır. Rico
Fly like an eagle.
kastı.
Önce ben yapayım. Artı 13 ekipman elde edersem beni kimse yenemez.
Heh, reklam çıktı. Durun bir saniye.
Ne? Hayır.
Evet arkadaşlar.
Evet. Vuruyorlar. Leon şu an vuruyor.
Evet.
Leon görünmez oldu.
Shelly AFK kalıyor. Ama şey fake attı.
Get out of here. Thanks.
Ses kısık etti lan beni.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz ses geliyor.
Evet arkadaşlar. Prova bak.
Bakmayın seslere.
I want to die.
Bebekler olduğu için.
Thanks. Good.
Evet. 8 bitimiz gene
Artık hiç komik olmuyor ya. Vallahi değil mi?
Evet. Komik olmuyor. Evet, 8 bitimiz kuleyi paramparça etmiştir.
Evet ya, sadece bir kere güldüm. Allah sesi. Lan bir farklı kazandılar.
You stupid.
Aa.
Evet. Ay.
Piper ne yaptı lan?
Perfect.
Shelly'nin ultisi fena iyi ya.
Do it, you
Adam korktu lan.
Korkmuştu. Bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye hemen gidip geliyorum. Wow. Evet. Kerem'imize geldim. One. Piper tek attı lan. Wow.
Çat. Öldü.
Şap.
Şaplak. Leon da hiç ateş etmiyor.
Now you fucked up.
Yani o kadar komik
Allah abi hiç komik değil yani. İlk baştan biraz komikti ama sonradan gitti.
That's it. It's a prank, bro. It was a fake prank.
Ay ya, o Shelly ne biçim? Oha, Shelly'nin 20 tane de taşı var.
20 tane elmas.
Elmas.
Hey, yo, come here, man. Come here, where you going?
20 tane elmas da yani bilemedim.
Cin vuruyor, gol vuruyor. Cin vuruyor ve cin aldı kendine. İnanılmaz bir şey oldu.
Evet. Kim yendi?
Hayır.
Yine Poco yendi. Gördüğünüz gibi.
Şu an bir kere gördüm.
Evet.
Uyan. Annem kaldırırken ben.
Bu vuruyor. Shelly bir tane ultini at bence ya. Ultisini atması lazım. Ama atmıyor.
Durun arkadaşlar ve reklam geldi.
Gene reklam geldi.
Ben reklamına.
Ha, uyuyalım.
Tövbe yarabbim, bu ne biçim reklam lan?
Yo, what's up?
Shelly ultisini at. Tamam.
Orayı keserim ben.
Şelale şey.
Oh.
Kim yenecek? Kral Kızlar yoksa
Taraf.
şimdi şov yapıyor.
Evet arkadaşlar, hava attığınız zaman hep böyle olur arkadaşlar. Hiç hava atmayın. Bakın adam direkt attı, bitti maç.
Farewell, friend. I love you.
Komik değil ki.
Evet arkadaşlar, az kaldı.
İkisi de ölüyor.
Zombinin yanmış gibi hani Minecraft'ta var ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bunun gibi videolar isterseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki de ne yapacağız Kerem?
Brawl Stars
TikTok videolarını izleyeceğiz.
TikTok videoları izleyeceğiz. Evet arkadaşlar.
80 abone olursa neydi? Arkadaşlar
Brawl Stars taktiği vereceğiz.
evet arkadaşlar.
Karakter çıkartma taktiği. Evet arkadaşlar, bu videomuza like atıp kanalımıza da aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Neyse, lafı uzatmayalım.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.